Selamlar herkese. Bugün size Int Mage ve Paper Mage'in tanıtımını yapacağım. İlk olarak Int Mage'in yararlarından ya da işte statlarından bahsedelim. Int Mage eski serverlarda önerdiğim mage tipi. Masrafsız bir şekilde itemlarınızın tamamını dizebilirsiniz. Sadece ringler ve benzeri şeyler artıdan masraf olur. İsterseniz artı yönlerinden bahsedeyim ben size. Canı stabil, yani canı gayet iyi. Hasarı gayet stabil. Onun haricinde defansı gayet yüksek. Fazla bir şekilde staff tercihinde bulunabiliyorsunuz. PK'larda da iş görmekte. Onun haricinde başka ne diyebiliriz? Yani bir mana sorunu pek çekmiyorsunuz. Ve eski serverlarda çok çok yararlı oluyor. Onu iletebilirim. Eski serverlarda gayet rahat bir şekilde, masrafsız bir şekilde dizebiliyorsunuz. Int Mage'ler için, yani gerçi Farmer Mage için genel bir skill dağılımı verecek olursam 70 Fire, 70 Ice ve 2 Master öneriyorum genelde. Yani hem Ice Meteor hem de Fire Meteor. Bunlar fazlaca yararlı olacaklardır. Item tanıtımına gelecek olursam ben Old Secret Silver Earring kullanıyorum. Dual Old Secret Silver öneririm. Bu item tamamen geçici. Yani üşendiğimden ikincisini almadım. Old Elemental Pendant. Element yani bu zaten fazlaca iyi bir pendant. Bununla ilgili zaten MP Mage'de anlatacağım bir yer gelecek. Bunu Int Mage'de de kullanabilirsiniz. İsterseniz BDN de alabilirsiniz. 25 fazladan MP veriyor ve verdiği can da fena değil. Artı 3'ü Olympia serverında oynadığım için ben 1 ile 1.5 GB arasında gayet de iş görür diyebilirim yani. Öyle şeyler. Belt olarak Old Skeleton Belt, Body Belt, yani görevden aldığınız belt'i kullanabilirsiniz. Libol takabilirsiniz HP için. Ben bu item'ı dediğim gibi defans için diyorum. Ve az da olsa bir hani resisti var, defans işte veriyor hafiften de. Ondan bunu tavsiye ederim. Dual Flame Ring 2 kullanıyorum ve ben bunlardan gayet memnunum. Hani gayet stabil bir hasar veriyorlar. Uçurum bir şekilde fark yok Flame Ring 3'lerle denediğimiz kadarıyla. Fakat Flame Ring artı 2 gayet stabil. Fiyatı da çok uygun. Yani işte 140 M, 130 M dualini alabilirsiniz. Ya da 100, Olympia serverında 120 M, 140 M arasında dualini alabilirsiniz. Üstümdeki kıyafetler ise HP basılı Ron set. 7 kullanmıyorum. Hani birkaç tanesini 6'ya geçirdim. 3 parça altın var, 2 parça 7 var. Ve dediğim gibi elimde de Elixir Staff, yani Exp Elixir'den çok çok az farklı iyi olan bir yani Rebirth Elixir artı 2 var. Tek farkı ise Flame Damage'ı 58 olması. Bildiğiniz gibi atak olarak aynı, sadece Flame Damage'ı 56 yerine 58. Fakat ben farm için bu staff'ı kullanıyorum genelde ve kesinlikle bunu öneriyorum. Elixir'den de Hellblood'dan da diğer itemlardan da kısa bir sürede slot, yani slotları, mobları kesiyorsunuz. Dediğim gibi Flame Damage ve Glass Damage olduğu için ve bizim de Ice Meteor, Fire Meteor'umuz olduğu için çok rahat bir şekilde slotları indirebiliyoruz.
Bunun haricinde size statları göstereyim. Statlarımız 160 int, geri kalan full MP. Biz tabi 81 level olduğumuz için ne yazık ki fullleyemedik MP'yi. 82 ve 82 de fullleyip 2 tane HP verebileceğiz. Öyle diyeyim. Bundan sonrasında HP ile devam edeceksiniz zaten 83. Rebon'a kasacaksınız da işte. Ona devam edeceksiniz. HP verebilirsiniz geri kalanında. Şu an için Int Mage'den bahsedebileceğim şeyler bu. Tabii ki bunun hani biraz da zararları var mıdır? Zararlarından bahsedeyim. HP olarak MP Mage'den düşük bir HP'ye sahip oluyorsunuz. Defans olarak iyi bir defansınıza sahip oluyorsunuz. Fakat HP olarak ne yazık ki MP Mage'den biraz daha düşük defansınız oluyor. Fakat bu açığı dediğim gibi hani slotların size vuruş yani damage ile beraber kapatabiliyorsunuz. Çünkü MP Mage'ler çok fazla hasar yiyor. Canı fazla olmasına rağmen ve bu bir şekilde kendini dengeliyormuş gibi düşünün. Hani bahsedebileceğim eksi yön olarak o var. Yeni serverlardan int mage dizmek biraz masraflı. Hatta iyi masraflı diyebilirim. Hani eski serverlarda çok daha mantıklı yani. Farmer bir karakter dizecekseniz çok rahat bir şekilde int mage dizebilirsiniz. Sadece Estant o işte günlük görevleri yaparak bu parçalarla beraber işte günlük alabilirsiniz bunlardan. Bunun haricinde isterseniz MP Mage'den bahsedelim. MP Mage için durum şu. Artı 8 linen yani 112 int falan istiyor sanırım. Tam hatırlamıyorum. Artı 8 linen ya da artı 9 linen, artı 7 linen de iş görür kesinlikle. HP basılı olmasını tavsiye ederim. Onları giymeniz gerekiyor. Takılar ise Old Secret Silver tabii ki tavsiye ettiğim Dual Old Secret Silver. Çünkü defansı iyi. Aynı zamanda verdiği HP de gayet iyi. Pendant olarak Ele Pendant tabii ki de masraf etmek istemiyorsanız Elemental çok çok stabil bir pendanttır. Hem HP hem MP, int, defans gayet iyi bir şekilde size bu özellikleri verir. Şöyle bir durum da var. Bunun yerine MP Mage oynayacaksanız artı 3 BDN yani Blue Dragon Necklace da alabilirsiniz isterseniz. Yani yeni serverlarda fiyatını bilmiyorum fakat MP Mage'lerde iş görür. Onu size söyleyebilirim. Hem HP açısından hem de hasar açısından yardımcı olacaktır fazlaca. Belt olarak body belt takabilirsiniz ya da skeleton belt takabilirsiniz. Libol takabilirsiniz. Yani belt konusu tamamen size bağlı. Hani nasıl oynamanı isterseniz. Hani ben ileride mesela Fire Kerkerian almayı düşündüğüm için yani Int Mage'imde biraz da defans veren itemlar giyiyorum ki defans açığını kapatayım oradan. Fakat Paper Mage'lerde işte Kerkerian tarzı itemlar takarsanız bir sorun yaratabiliyor. Hani 10.000 yaratık kesme eşevini aldıktan sonra 30 defans sadece zararınız olacak ama dediğim gibi Paper Mage'lerin zaten defanslı sorun var. Bir de onları alırlarsa yani bir de onları alırlarsa onlara sorun yaşarlar. Defans konusunda.
Onun haricinde takılar tabii ki de Flame Ring öneriyorum. Yani Flame Ring Old Dual Flame Ring de olabilir. Artı 3 Flame Ring, artı 2 Flame Ring de olabilir. Yani Flame olması yeterli. Çünkü bildiğiniz gibi en fazla Flame vurmakta. Bildiğim kadarıyla Ice Nova'lar ya da işte Lightning'ler %20 daha da az vuruyor. Yani %15 ile %20 arasında daha da az hasar sergiliyor. Bazı slotlar hariç. Dediğim gibi stat olarak ise MP Mage'in avantajı şu. Hani Int'ten feragat edip MP'yi fullüyor ve HP verme imkanı da olduğundan ötürü Int Mage'den fazla HP'ye sahip oluyor. Fakat bunun dezavantajı olarak ise slotlara yatma ihtimaliniz çok yüksek. Yani bildiğiniz gibi Mage'in aslında genel olarak odaklanması gerekiyor. Yani Mage dediğimiz class gerçekten iyi bir şekilde odak gerektiren job diyebilirim. Sebebi ise şu, sürekli lure atıyorsunuz ve yaptığınız en ufak bir hata sizin ölümünüze, yani exp kaybınıza sebep olabilir. Onun haricinde yaptığınız en ufak bir hata mobların dağılmasına, gitmesine ve tekrar lure atmanız gerektiğine sebep olabilir. SV'niz yok, defansınız pek iyi değil, canınız o kadar yüksek değil. Ve gerçekten o kadar yaratığı bir arada toplayıp kesmek herkesin de harcı değil. Gerçekten iyi bir mekanik gerektiren bir sınıf. Bunun haricinde size neden bahsedebilirim? Şu an için hani sanırım diyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlarda belirtin. Yani dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağım. Hangi slotları kesmeliyiz Mage ile? Hangi slotlar kesilebilir? Lure nasıl atılır? Hani neler yapmak gerekir? Hasar denemeleri ve benzeri şeyleri, birçok şeyi yapmayı düşünüyorum. Tabii ki de Draki ve benzeri işte şeyleri çekmeyi düşünüyorum. Bunlar çünkü gerçekten Mage'in ihtiyacı olan şeyler. Ve son olarak da Mage'in level olayına bahsedecek olursak Mage gerçekten zor level alan bir job. Ve fazla bir şekilde zorluyor yani siz level alırken. Çünkü görevleri tek başınıza yapmak çok zor. Yani parti bulmanız gerekmekte ya da 2-3 mage olup görevleri bitirmeniz gerekmekte. Okçu gibi hasarınız stabil değil. Hani aşırı bir şekilde vuramazsınız ya da defansınız çok yüksek değil. İşte bunlardan ötürü bayağı sorun yaşarsınız. Fakat Mage 80 level olduktan sonra gerçekten çok rahatlıyor. Gerçekten yani neredeyse Esland'daki çoğu yaratığı lure'layıp kesebiliyorsunuz. Yani oynaması çok zevkli, sürekli sizi aktif tutuyor. Aynı zamanda hani oyun zevkini üst noktaya taşıyor. Hani sürekli aynı işleri yapmış gibi düşünebilirsiniz. Fakat her slot farklı yerlerde çıktığı için o lure'u her seferinde öyle atmak insana gerçekten mutluluk veriyor ve izlemesi de çok eğlenceli olduğu için ben videolar çekip aynı zamanda kendim de izleyip size de izletmek istiyorum. Umarım dediğim gibi bununla başarılı oluruz ve umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum.